Efendim gelen diğer dinleyicimizin dediği su sıkıntıları var dedi. Nasıl dua edeceğiz? Mustafa Bey, İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyhissalatü aleyhi bir sözü var. Tövbelerin kabulü, duaların kabulü konusunda. Buyuruyor ki, yapılan tövbenin ve yapılan duanın kabulünde şüphe etmemelidir. Çünkü Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de söz veriyor. Bana tövbe edenlerin tövbesini kabul ederim. Bana dönenlerin ve benden isteyenlerin, dua edenlerin isteklerini veririm. Vaadi var Cenab-ı Ve kitaplarda anlatılırken İmam-ı Kazali Hazretleri de bildiriyor. allah Teala vaadinden dönmez. Allah-u Teala'dan isteyince Cenab-ı verir mi? Verir. İmam-ı Kazali Hazretleri bir yere dikkat çekiyor. Buyuruyor ki, tövbenin ve duanın kabulünden değil. Ya, onun şartlarına uyup uymadığına dikkat ediniz uyup uymadığını diyor. Efendim çok kıymetli dua ediyorum. İyi. Ama diyor bir netice alamıyorum. Alman da mümkün olmaz. Niye? İmam-ı Gazali Hazretleri'nin buyurduğu şartlar noksan da ondan. Çünkü İmam-ı Gazali Hazretleri de İmam-ı Rabbani Hazretleri bütün ehl talimleri. sünnet alimleri. Dua konusunu anlatan kitaplarda ehl talimlerini sünnet alimlerinin. Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam şu hadis-i şerifini naklediyorlar. Duanızın kabul olması için mübarek ağızlarını gösteriyor. Buraya girene ve buradan çıkana dikkat edin. Kire ne anladık haram lokma. Çıkan ne? Yalan söylüyorsun, gıybet ediyorsun, dedikodu ediyorsun. Ne mamlık yapıyorsun? Yani laf taşıyorsun. Yolda sonra da ya Rabbi diyorsun. Allah icabet etmez buyuruyorlar. Allah icabet etmez. Hatta bir hadise anlatılıyor kitaplarda. Ee, Musa aleyhisselam, ulu lazım peygamber. Allah tarafından bir şey talep ediyor allah Teala buyuruyor ki, içinizde ne nemmam var. O olduğu müddetçe sizin duanızı kabul etmem buyuruyor. Ya öyle nasıl peygamberler? Başlarım ben. Bunun üzerine Musa Aleyhisselam, Ya Rabbi diyor, o kimse bize bildir, biz onu çıkaralım diyor. buluyorlar. O nemmam buluyorlar. Dolayısıyla ee, önce bunun üzerine, bunun için de mesela sadece Ebediye'de de İmam-ı kitabında da duadan önce, önce istiğfar edin. Sadaka verin. On sonra, namaz kılmıyorsan hemen namaza başla. Kaza namazlarına başla. Oruç kazaların varsa hemen başla. Veya fidyesini ver. Kurban sekat borçların varsa, uşur borçların varsa hemen niyet et ve vermeye başla az çok. Kul haklar varsa helallaş. Ki ondan sonra öyle bir duruma gelsin ki yani elini kaldığınızda ya Rabbi dediğin zaman allah Teala sana ne kulum desin. Ne istiyorsun desin. Yoksa işte hangi dualar okuyun, hangi dualar okursan oku. Sen o şartlarına riayet etmediği müddetçe bunun en çarpıcı misali zaman zaman hep anlatıyoruz ya. hanım Aziz Mahmut Yahya Hazretleri'nin işte böyle e, kimya ilmini, simya ilmini bildiğini bilen bir genç işte onun dergahına geliyor. Niyeti bunu nasıl yapıyor? Yani altın yapmasını öğrenecek. Yani bir gün böyle derga, dergah e, bahçesinde otururken bir garip birisi geliyor borçlu diyor ki efendim diyor kapıya dayandı. Eve de giremiyorum. Durumum bu. Asmanın altında oturuyoruz ben. Bir asma yaprağı alıp aynı şekilde duayı okuyor. Asma yaprağı altın oluyor. Uzatıyor. Al evladım diyor. Borcun edersin. O genç de tamam diyor. Öğrendim o. Sesli okumuş. O genç de hafızası kuvvetliymiş. Hemen öğrenmiş. Hafızasını almış. Neyse Aziz Mahmut Hazreti oradan gidince bu asma yapraklarını okuyor bir şey olmuyor. Diyor ki çınar yaprağı, çınar yaprağı okuyor bir şey olmuyor. Aradan 3-5 gün geçince Aziz Mahmut ne efem diyor falan gün diyor birisi geldi işte. E, siz asma yaprağına bir dua okudunuz. Dua e, okuyor böyle miydi? Evet evladım diyor dua öyle. İyi de efendim diyor o duayı diyor siz okudunuz. Asma yaprağı altın oldu. Ben diyor asma yaprağına da okudum, çınar yaprağına da okudum, her yaprağı okudum, hiçbir şey olmadı. <laughs> öyle duruyor. Yavrum buyuruyor, dua aynı dua da diyor, ağız aynı ağız değil. Bunlar kitaptan boşuna yazılmamış. Efendim benim duan kabul olmuyor. Otur kendini sorgula. Otur kendini sorgula. E şimdi Cenab-ı öyle kullar var ki hadis-i şerifte bildiriliyor. Hangi kapıya gitse bunlar kapı onların yüzüne kapanır. Ama eller nasıl ya Rabbi dese Allah Teala okullarına lebbey kurum ne istiyorsun diye sorar. Şeyde eee Şevahidün yazıyor. Orada elbet imamlarından da bazılarını e, hayatlar hakkında bilgiler verilmiş şevahidin ve kitabında. O elbet imamlarından bir zatı bunu anlatan diyor ki e, gittim diyor. Hani onun yanında kalmak istedim diyor şey yapmadı, izin vermedi diyor. Ama diyor ben diyor onun peşini bırakmadım diyor. O giderken arkasından gizlice hep onu takip ettim. Nihayet diyor böyle bir çöle geldik diyor. Bir kuyunun başına geldi diyor. Orada çallıklar falan da var diyor kuyunun etrafında diyor. O çalların arkasına bir yere gizlendim diyor. Kuyudan su çıkardı diyor. Abdest aldı diyor. Ondan sonra işte namazını kıldı. Sonra diyor tekrar diyor namazdan sonra o kuyuya saldığı kovaya kuyunun etrafında bulunan kumlardan böyle diyor birazcık açtı onu şöyle çalkaladı elini uzattı tam yerken çallıklar arasından birden çıktım ondan ben de isterim dedim diyor. Kum ya <laughs> ondan ben de isterim bana da ikram etti ömrümde öyle leziz, leziz yiyecek yemedim diyor yani başına gelen ağlatıyor bunu. Şimdi bizi dinleyenler. Efendim benim duam kalmadı. Peki bu da insan o da insan. Çünkü kumun atomunu, molekülünü yiyecek haline değiş, e, anında değiştiren kim? Cenab-ı Peki yiyecekleri anında taş yapan? Yine cenab Hak. Değiştirir mi? Değiştirir. Yoksa o zat değil. Ama o zat istikrardır tam. Tam. allah Teala güveni de tam. Evet, dolayısıyla ağzına da dikkat ediyor. Hani e, şeyde... E, Selman Faris Hazretleri miydi? Ee, i̇şte onu ziyarete gelenler olmuş da... ...tabiinden gençler... ...bir hurmalı varmış oraya gitmiş... ...az bir yiyecek almışmış kendine yetecek kadar... 20-30 tane böyle genç gelince bakmış... ...ya bunlar hani yemek... Şey, ...karınları aç... ...bir şeyler ikram edecek... ...uzakta bakmış bir ceylan sürüsü gidiyor... ...sesleniyor... ...misafirim geldi İçinizden birinin gelin diye iki üç tanesi geliyor falan. Bir tanesinin sırtına elini koyuyor. Bu kalsın siz gidin. Öbürleri gitmiş. O kalmış orada. E tabi tabiinden gençler Övülmüş kalsın insanlar onlar da. Böyle tahccüm ediyorlar. Diyorlar ki efendim e, yani bu nasıl olur? Diyor ki ne nasıl olur? E, çağırdınız geldi. Gelecek diyor. Diyor nasıl gelir efendim? Avlaması mıdır torunun? Öyle bir hayvan. Çevik bir hayvan. He, o zaman buyuruyor ki allah Teala buyuruyor ki allah Teala emretti. Neye? hayvana da, cemaata ta, nebata, ta. bana itaat edene itaat edin. Ben diyor Rabbime itaat ediyorum. Hani şimdi dua ettim olma diyor bana. Ya dua etmiyor, çağırıyor, gel diyor, geliyor hayvan. Tamam mı? <laughs> dua işte. Ama onun kalbinde Allah-u Teala'dan bir şey yok ki. E diyor bunları emretti Cenab-ı Hak. E bazı evliya-i mesela aslanı çağırıyor. Sırtına yük koyup bizim <laughs> eve bırakıver falan. Mesela evet, falan evine bırakıver. Arslan götürüyor. Yırtıcı bir hayvan. Ama Allah Teala onlara emreti götürür mü onu? Götürür. E, dolayısıyla biz de dua konusunda, dua konusunda kendimizi oturma getirirsek, oturma getirsek getirirsek mesele kalkıyor. Bir de dinleyicimiz dedi ki, hani diyorlar ki dedi, yani duanın başında ve sonunda salavat-ı okumak. Evet, o kitaplarda var. Kabul olma ihtimalini arttırır. Peki efendim, ikinci bölümde devam edeceğiz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.